Son dönemde alerji sıkıntısı çekenlerin sayısı bir hayli arttı. Sadece mevsimsel alerjiden ya da gıdadan bahsetmiyorum. Kullanılan kozmetik ürünlerde maalesef alerjik reaksiyonları ortaya çıkarmaya başladı. Geçen yıl İzmir'de bir genç kız kullandığı saç boyasındaki kimyasallardan etkilenip hayatını kaybetmişti. Benzer bir olay İstanbul'da da oldu.
Belli bir süreç yaşadık, Covid gibi bir süreç yaşadık. Bu süreçten sonra da biraz alerjik durumlar yükseldi.
Kimyasal gerçekten güçlü bir e, madde ise gerçekten hayatı tehdit edici e, alerjik reaksiyonlar gelişebiliyor.
Saç boyası aldı, üzerindeki uyarıları dikkatle okudu, harfiyen de uyguladı. Ama saçını boyadıktan sonra nefes alamaz hale geldi, soluğu hastanede aldı.
Evde kullanması gereken boyalar, yani market boyalarında da mümkün olduğu kadar vegan ya da organik dediğimiz bazda boya kullanabilirler.
Boyanın içeriği kimyasal olduğu için herkes gibi onun da kullanmadan önce alerji testi yapması gerekiyordu. Yaptı, sonuç negatifti ama saçını boyadıktan bir gün sonra işin rengi değişti.
Burada gelişen temasa bağlı egzama tablosu. Bazen bu alerjik reaksiyonlar hemen oluşur. Ancak bazen kimyasal maddelere bağlı sekiz yirmi dört saat sonra, bazen haftalar sonra da oluşabiliyor.
Genç kadının önce yüzü ve gözü şişti, sonra nefes almakta zorlanmaya başladı. Geçen yıl üniversiteli Deniz Demirbayrak da saç boyasına alerjisi olduğu için hayatını kaybetmişti. Uzmanlar saç boyası kullanmadan önce bir hafta boyunca alerji testi yapın diyor. Peki saç boyasına alerjinizin olup olmadığını nasıl anlayacaksınız? Aslında evde yapabileceğiniz basit bir testle anlayabilirsiniz. Peki nasıl mı? İşte bu şekilde bileğinize çok az bir boya süreceksiniz ve boya sürdükten sonra biraz beklemeniz gerekiyor. Eğer bileğiniz kızarırsa işte o zaman saç boyasına alerjiniz olabilir.
Aslında biz bu ön kola yapılan, bu basit, e, evde yapılan alerji testlerini hastaların bir hafta boyunca uygulamasını öneriyoruz. Bir hafta on gün boyunca bir tepki vermezse kimyasal maddeleri kullanabilirler diyoruz.
Diyelim ki alerji testinizi yaptınız ve herhangi bir alerjinizin olmadığını anladınız. Ama yine de saçınızı boyamadan önce önlem almalısınız. O önlemlerden biri de saçınızın yağlı olması.
Yağlı, nemli ciltte, e, özellikle yağ tabakası yağlı bıraktığımız zaman o bir bariyer görevi görüyor. O yüzden yağlıyken saçı boyamak daha iyidir.